Sevil 'in Tatlı Mutfağı'na hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere kıymadan çok güzel, çok pratik bir şekilde et döner nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. 500 gram kıymamı yoğurma kabıma ekliyorum ve üzerine 1 yemek kaşığı dolusu rendelenmiş soğan ekliyorum. 1 tatlı kaşığı sarımsak tozu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 2 tatlı kaşığı kekik ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. 2 yemek kaşığı dolusu yoğurt ekliyorum. Güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle macun kıvamına gelmesi gerek. Güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle saklama poşetini ortadan ikiye kestim. Ben böyle kilo işi olanlardan alıyorum. Çok ince olanlardan değil. Siz farklı bir poşet vesaire kullanabilirsiniz. Biraz poşetin üzerine alıyorum ve katlıyorum poşeti üstüne. Yavaş yavaş üstüne bastırarak merdanemle düzgün bir şekil vermeye çalışıyorum. Bu arada böyle çok ince yapmayın. Çünkü biz bunları kesip tavamıza koyacağımız için şöyle elinizde kaldırabileceğiniz bir kıvamda olmalı. O kadar ince olsa yeterli. Bakın yaprak yaprak yerden kalkıyor. Direkt önceden ısınmış tavama koyuyorum. Yağ falan hiçbir şey koymanıza gerek yok. Kıymanın kendi yağı yeterli oluyor. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki şiddetle tavsiye ederim. Mükemmel bir lezzet oluyor. Önceden yaptığım lavaşlarım vardı benim. Tarifim zaten kanalımda var. Oradan bakıp da yapabilirsiniz. Tadı ve yapılışıyla inanın çok pratik bir döner oluyor. Kesinlikle yapın. Ben bu şekilde bugün servis yapmayı tercih ettim. Siz isterseniz pilav üstüne de döner yapabilirsiniz. Ya da bir salatayla falan da servis yapabilirsiniz. Bizimkiler böyle dürüm şeklinde çok sevdikleri için ben bugün bu şekilde tercih ettim. İçerisine istediğiniz yeşillikleri ekleyebilirsiniz. Ben sadece marul, kuru soğanı doğradım ve üzerine domates koydum. Sizler değişik sunumlarda yapabilirsiniz. Ben biraz da sumak eklemek istedim. Çok değişik bir aroma ve lezzet veriyor. Bu arada siz benim videomu izlerken ben de bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı ve beni takip etmeyi lütfen unutmayın.
Evet, dönerimizin son sunumu bu şekilde. İnanın dokusu, lezzeti çok güzel. İçi sulu sulu. Kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.